Merhaba arkadaşlar, bugün size görme engelliler için yapılan yollarla ilgili küçük bir konuşma yapacağım. Bu vlogu sizin için çekiyorum. Vlog, konuşurken zorlandım. Arkadaşlar bu gördüğünüz sarı çizgiler görme engelliler için yapılmıştır. Birçoğunuz biliyordur zaten. Bu sarı çizgiler üzerindeki işaretler görme engellilerin düz gidip sağa dönüp sola dönmesini anlamasını sağlıyor. Üstündeki kabartmalardan dolayı. İstanbul'un birçok noktasında, birçok büyük şehirde yollar, kaldırımlar yeniden yapılırken bunların yapılmasına önem veriliyor. Çünkü bir görme engelli, bir ama yani kör olduğunuzu düşünün. Evden çıkıp yürüyebilmeniz ve hastaneye, parka, bahçeye ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz için, kendi başınıza yapabilmeniz için bu sarı taşlar kolaylık sağlıyor. Örnek veriyorum, şu an yeni yapılan parklarda, şuralarda, buralarda, değişen yollarda, kaldırımlarda bu taşlardan sürekli kullanılıyor. Ama bazı noktalarda da mesela burası yapılmış. Örnek veriyorum, buraya gelene kadar herhangi bir yerde yok. İnşallah buralarda da olur ki olacağını düşünüyorum zamanla. Son 10-15 yıl içerisinde gerçekten bu noktalarda, kaldırımda, parkta, bahçelerde, işte sosyal alanlarda zaten bayağı geliştik. Ben kendimde bunu gözlemleyebiliyorum. Neyse, ana konumuz görme engelliler. Yani biliyorsunuz ki herkes sağlıklı değil. Yani kiminin problemleri oluyor, kiminin hastası oluyor, kiminin bir uvuzu olmuyor, kimi göremiyor. Onları da düşünerek, hassasiyet göstererek yaşamalıyız. Örnek veriyorum, bir gün bir trafikte giderken acelem vardır, hadi gitsene falan yaparsın. Adam başka bir şeyle boğuşuyordur. Yani ailesinde bir sıkıntısı olan vardır, sağlık problemi olan vardır. O yüzden özellikle metropollerde, çok kişinin yaşadığı yerlerde daha sağduyulu, daha böyle iyimser olmalıyız. Evet arkadaşlar, parklar, bahçeler böyle gittikçe güzelleşiyor. İstanbul'da 10-15 senedir diyorum bakın. 10-15 senedir gerçekten aktif şekilde her yerde böyle daha fazla şeyler görmeye başladık ve bu beni mutlu ediyor. Mesela bu İstanbul Eyüp Otakçılar'da bulunan bu park bundan 5-10 sene önce gerçekten harabe, yıkık, kimsenin önemsemediği böyle farklı bir yerdi. Şimdi çok güzel bir yer olmuş. Ben de geçerken gördüm, videosunu çekmek istiyorum. Ben de burada zaten 7-8 sene falan oturdum. Defterdar Mahallesi'nde, Otakçılar'da. Otakçılar Sur'un hemen dibinde, Ayvansaray Haliç Köprüsü'nün hemen dibinde yer alıyor. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken ilk otağını bu bölgeye kurmuş. Arkadaşlar parklarda böyle spor yapma yerleri var. Görmüş olduğunuz gibi bayağı çok. Ben diyorum ki gerçekten spor yapmak bedava, yürümek bedava, isterseniz yeşil alana gitmek bedava. Biraz böyle birkaç kilometre yürüdüğünüz zaman bazı yerlerde. Sizce bunlar bu parkın elektriğini üretebilir mi? Bence gelecekte birkaç sene sonra buradaki aletlerden enerji üretip buradaki lambaların ücretsiz yanmasını sağlayabiliriz. Bence sağlanacak da zaten. Hiç yanlış hatırlamıyorsam metro olabilir. Bununla ilgili bir reklam yapmıştı. Yani spor yaparken insanların bir lambayı yakmasını sağlamıştı. Ben de diyorum ki gelecekte parklarda bu tarz spor aletleri Kesinlikle bu parkın enerjisini ücretsiz üretebilecek bir sisteme geçecek. Hatta burada depolanan enerji başka yerlerde kullanılacak diye düşünüyorum. Neyse, buradan sokak hayvanlarına geçeceğim arkadaşlar. Ben diyorum ki böyle parklarda, bahçelerde İstanbul'daki sahipsiz sokak hayvanları için özel alanlar oluşturulsun. Ve İstanbul'daki örnek veriyorum yoğun yerlerdeki, AVM'lerdeki veya bazı yerlerdeki artıklar doğru şekilde değerlendirilip mamaya çevrilsin ve bu noktalara aktarılsın. Yani düzenlenme gibi düşünün. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Bak, hayvanseverleri çok seviyorum. Ben de çok hayvan severim. Sadece bu geçtiğimiz 2 yıl içerisinde inanın 1000'e yakın kedi kurtardım İstanbul'dan. İşimden, gücümden, kendi vaktimden ve zamanımdan ayırarak. Hayvanları çok sevdiğim için geçerli bu. Şimdi hayvansever insanlar böyle yerlere mamalar falan koyuyor ama mamaların maalesef günlük ömrü bir gün iki gün. Hava aldığında hayvanlar onu yemiyor ya da olayı geçiyor. Şimdi her hayvansever böyle kap yapıyor. Güzel. Mesela bakın güzel, güzel. Belediyeler de böyle şeyler yapıyor. Güzel. Ama bunların sağlıklı denetimi olmadığı için örnek veriyorum bakın. Mesela burada yavru kediler var. Bu kediler bu kirlenmiş alanlarda kaldıkları için enfeksiyona maruz kalıyorlar. Yani demek istediğim şu. Bu alanların doğru temizlenmesi olmadığı zaman arkadaşlar hayvanlar hastalanıyor. Ya da bir önceki hayvanın hastalığı bu kediye geçiyor mesela. Ne haber canım? Oh oh bak ne kadar da güzel bir kedi. Canım ne haber? Gel. Oh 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 oh. Tamam. Yaklaşık 2 gün önce burada bir tane bu kedilerin muhtemelen yavrusu. Yani pardon. Bunların kardeşi rahmetli olmuştu. Ölmüştü yani. Alıp çöpe atmak zorunda kaldım maalesef. Yani arkadaşlar böyle daha böyle düzenli bir alan yapıp bunların bakımı sağlanabilir. Ya da bunlar tabii ki yapılabilir belediyenin içerisinde, parkların içerisinde. Şşt, ne haber lan? Pis, pis, pis. Oo, ne haber? <laughs> Ne yapıyorsun ya? Oo, sert yaptı. Tabii ki parkların içerisinde yapılabilir ama İstanbul'un böyle boş arazi böyle büyük yerlerinde ne bileyim biraz daha ormana